Ya bu taraf çok soğuk. Sol tarafımdan bir ateş bir duman yükseliyor. Neyin nesi? Allah Allah.
Evet herkese hayırlı sabahlar. Gönül dostları bu işe gönül vermiş arkadaşlar. Ee, bugün Manisa meraları Muğla aslanlarıyla yankılanacak. Ee, Muğla'dan sevgili dostumuz, kadim e, dostumuz e, Sabahattin oğlu ve e, baş tetikçisi Mehmet abi geldi. Efendime söyleyeyim. Bugün iki Mehmet yan yana. Şimdi tetikçileri yarıştıracağız bugün. Bakalım hangisi <laughs> üstün gelecek. Evet her zamanki gibi bizi e, yalnız bırakmayan, efendime söyleyeyim Gaziemir'den e, misafirimiz olan Cüneyt arkadaşımız da burada.
Kral.
Herkes birkaç kelam söyleyecek. E, rast gelsin, e, dik gelsin, yan gelsin.
Evet, bugün Manisa Dağları'nı geldik. Geldik ama nereye geldik ben de bilmiyorum. Ee, bir yerlere getirdiğimiz zaman ne gösterecek bakalım. Rast gelsin şimdiden bütün avcılarımıza.
Haydi bakalım.
Ses dinlemek isteyen hocamı konum atabilir. Biz halledeceğiz o işi.
Bravo.
Evet Mehmet abi.
Tüm avcıları rastgele diyorum.
Tamam Mehmet abim.
Valla herkese rast gelsin. Attığınız ters gelsin. Az gezin çok vurun diyorlar. Biz de öyle diyelim.
Hadi bakalım.
Bugün öyle olsun inşallah bakalım.
Güzel insanlarla güzel bir av olacak inşallah. Köpeği kokulu olan herkese rast gelsin.
Varsa kaliteli köpeğin patlar tüfeğin. Yoksa kaliteli köpeğin ah çeker yüreğin ah.